Kalemizde Mert Günok var. Savunmanın sağında Zeki Çelik, solunda Umut Meraş görev yapacak. Tandemde Ozan Kabak ve Merih Demiral yer alacak. Ön libero mevkiinde Ozan Tufan ve Mahmut Tekdemir. Kanatlarda Efecan Karaca, Kenan Karaman. Ortada 10 numara pozisyonunda Hakan Çalhanoğlu. İleride Burak Yılmaz yer alacak. Milli takımımızda Rusya'da kalede Anton Şurin var. Savunmada Karavaev, sağda Jirkov solda oynayacak. Semenov ve Kudryashov, Antalya Spor'da forma giyen Kudryashov savunmanın ortasında yer alacak. Zobnin, Ozdeyev, Miranchuk, Ionov, Kuzyaev ve Artem Dzyuba 11'i Rusya'nın. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. 97 yıllık tarihimizde 582. maçımız, 309 resmi, 272 özel maç oynadık. 766 gol attık, 827 gol yedik, 221 galibiyet, 223 yenilgimiz var. 137 maçı berabere bitirdik ve bu basın toplantısında ve tabii ki Kudryashov'un pası. Miranchuk topu alıyor. Koşu yoluna bırakmak istedi Kuzyayev'in. Zuba, Merih, faul. Rusya kullanacak. Yerde kalan oyuncu Miranchuk. Bir anlık hata. Tam zamanında müdahale Zeki. Ceza alanımıza kadar geldi Andrei Semenov. Bir korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Çok tehlikeliydi. Kafa vuruşu Zuba'dan. Bomboş kaldı. Artem Dzyuba. Duran toplar en tehlikeli oldukları. Hakan. Tek top oynama düşüncesi. Devam edin diyor maçın hakemi Mateyuk. Kenan yerde kalmıştı. Umut. Hakan'ın pası. Jirkov, Karavaev. Bu toplara dikkat etmek gerekiyor. Mert Günok. Umut Meraş'a da sık sık yardım etmemiz gerekiyor. En çok bindirmeyi hem sol kanatta hem sağ kanatta etkili, o da dikkatli olmamız lazım. Arada pas Daler Kuzyaev. Araya girdi Ozan Kabak. Korner. İkinci köşe vuruşunu kullanacak Rusya. Ionov, Merih Demiral ve Merih soğukkanlı vücudunu izlediniz nasıl güzel kullandığını. Miranchuk. Jirkov'un ortası. Zuba için hızlı top. Merih Demiral Zuba'ya aynı şekilde karşılık verdi.
Zuba tek top. Çok tehlikeli geliyorlar ve Mert mutlak golü önlüyor Kuzyaev. Kuzyaev topla buluştu ceza alanında ama savunmamızdan ilerideydi Kuzyaev. Mert Günok. Hiç alışkın değiliz tabii onun özellikle ayağıyla. Kısa düştü top Hakan. Hakan'ın pası. Araya tek top oynama düşüncesi Ozdoyev. Mahmut Tekdemir. Sol kanada pas Kuzyaev. Araya giren Ozan Kabak. Rus rejisi. Bu arada gelişen atak. Tehlikeli geliyorlar ve top aramıza gidiyor. Miranchuk. Miranchuk 1-0 öne geçiriyor Rusya'yı. Karşılaşmada ortası. Burak kafayı vurdu. Topu kontrol ediyor Şunin. Mahmut Tekdemir. Mahmut. Tehlikeli geliyorlar. Zuba. Hakan Çalhanoğlu. Şu ana kadar bir türlü gerçek oyunumuzu sahaya yansıtan. Yonov'un pası. Zuba. Tehlikeli geliyorlar. Dışarı attı topu Kuzyaev. Bir türlü ortayı kapatamadık. Zuba'ya da şu ana kadar. Zeki'nin ortası. Kimse dokunamadı. Burak. Burak yükseldi. Burak vurdu kafayı. Kudryashov. Damla geldik. Biraz daha organize geldik. Ama sonuç alamadık. Tehlikeli geliyorlar yine. Şut şansı Efecan Karaca. Burak şimdi indirdi topu. Kenan. Yapılan hareket faul. Geliyor. Hakan Çalhanoğlu orta. Vuramadı. Etkili bir kafa vuruşu yapamadı Mahmut Tekdemir. Burak görüntüde. O çizgide Umut Meraş var. Hakan Burak'a düşündü ama isabetli bir pas olmadı. Şunin forma giyiyor. Roma'dan biliyorsunuz Leicester City'ye kiralık olarak gitti Cengiz. Yine kaçırıyorlar arkaya. Kuzyaev kullandı Miranchuk. Ozan Tufan. Jirkov. Cengiz Ünder'in müdahalesi, karar faul. Miranchuk. Ceza alanına Hakan Çalhanoğlu. Ceza alanı Cengiz Ünder. Burak kafa, top dışarı gidiyor. Burak Yılmaz en net gol pozisyonumuz 51. dakika. Cengiz Ünder'e Cengiz ortayı da yaptı. Kenan vuramadı. Jirkov karşısındaydı. Cengiz'in ortası. Hakan, Ozan geliyor. Ozan. İşte Cengiz Ünder'in ortası. Burak'ın kafa vuruşu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan son anda müdahale, korner. Son anda müdahale ediyor Anton Şunin. Hakan Çalhanoğlu.
Ozan Kabak. Ozan şimdi Burak Yılmaz. Burak top dışarı gidiyor. Cengiz topu sakladı. Yolu. Serbest vuruşu kullandı. Merih Demiral ve topu ağlarda. Kenan Karaman atıyor. Merih Demiral'ın pası. Kenan Karaman 62. dakika 1-1 oluyor. Beraberlik golünü 62. dakikada buluyoruz. Kenan Karaman topu ağlara gönderiyor. Kenan'ın ceza alanına tehlikeli geliyorlar. İyon Cengiz Ünder. Cengiz son anda müdahale. Şunin ve korner. Şunin son anda kornere çeliyor topu. Cengiz Ünder ceza alanının içindeki oyuncular, yüksek top. Bir kafa. Out'u işaret ediyor. İkinci gole çok Mirançuk'tan. Zamanında müdahale. Merih. Yine Merih Demiral mükemmel çevirdi. Bir vuruş yine şans anı. Mahmut Tekdemir. Jirko. Mert ve yine Mert Günok müthiş kurtarıyor. Zuba'nın vuruşunda Mert. Cengiz şut, top direkten dönüyor. Cengiz Ünder. Şunin top direkten dönüyor. Şanssız an ikinci kez direkleri geçemiyoruz. Bakın Cengiz de Burak'a bıraktı. Zeki topu aldı. Zeki vuruyor, top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir golü kaçırıyoruz.